Bu akşam size farklı bir video çekecektim aslında. Bir haftadır yakın bir arkadaşımla Dunkirk'e gitmeye çalışıyorum ama her seferinde bir işi çıktı. Artık dayanamadım, ben bugün tek başıma gideyim bari dedim Dunkirk'e. Oturmuş bir yerde saatin gelmesini beklerken şöyle bir şey oldu. Akasya A V M'nin kapılarını, dışarıya açılan kap- cam kapılar vardır yukarıda, E, tutmaya çalışan dörder beşer kişi vardı. İşin ciddiyetini orada anladık açıkçası ve içeride bitkiler, masaların üstündeki şeyler, tepsiler uçmaya başladı. Ya A V M'nin içinde uçuşu. Geçen haftalardaki yağıştan farklı olarak bu sefer e, neredeyse hortuma e, be, benzeyen bir rüzgar vardı. Bora olarak açıklamış AFAD zaten e, şiddetini. Tam şiddetine bakar yazarım videonun e, burasına ne kadar da rüzgarın şiddeti ama inanılmazdı ya, ben böyle bir şey görmedim. E, zaten Dunkirk'ü izledikten sonra koşarak eve gelmeye çalıştım. Tabii ki koşarak gelemedim. Bir saat sürdü e, o trafikte. E, sağ sol kırılmış mıdır korkusuyla e, geldim ama Allah'tan evde herhangi bir hasar yok ama ben böyle bir rüzgar görmedim. Mahallenin girişindeki ve çıkışındaki birkaç ağaç devrilmiş. En çok üzüldüğüm şeylerden birisi e, Çerkezköy'de bir çok güzel bir sahilde çay bahçesi vardır. Orada sekiz yüz yıllık bir çınar vardı. İnanılmaz güzel bir çınar, inanılmaz yaşlı. O devrilmiş. Çok üzüldüm. Yani uzak bir akrabamı kaybetmiş kadar üzüldüm diyebilirim. Allah böyle afetler vermesin. Bu aralar çok fazla oluyor. Ee, insan düşünmüyor değil. Dünyanın dengesiyle kendi hırsımız için daha ne kadar oynayacağız? Herhalde en zenginimizin, hani e, diyorlar ya, e, yüzde işte altmış yedi kişi dünyanın tüm zenginliğinin yüzde bilmem kaçını, yetmişini yönetiyor gibi bir şey var. O, o altmış yedi kişinin hayati tehlikeye gir, e, giresiye kadar herhalde dünyayı tüketmeye devam edeceğiz. O zaman da iş işten geçmiş olacak. sekiz milyar insanı hayatından ettikten sonra hiçbir anlamı yok. Neyse. Ee, bugün bir şey fark ettim. Ondan bahsetmek istiyorum. Hemen bunun akabinden Dunkirk videosunu da çekeceğim ama o neredeyse limon büyüklüğünde dolular çatır çatır camlara yağarken o akasyanın korunaklı e, ortamında şakır şakır her yerden su girer ve akarken insanların gözlerindeki ifadeden bahsetmek istiyorum. Ben bu ifadeyi daha önce bir tek Allah hiçbir zaman hiç kimseye göstermesin on yedi Ağustos depreminde görmüştüm. Nedir o?
Biz ne yapıyoruz e, gibi bir ifade. Bu buradaki tabii çok daha minikti. İnsanlar kakara kikiri yapanlar da vardı, ağlayanlar da vardı. Ama herkes aslında çok kısa bir sürede olsa, dolu bir saat sürmedi. Yağış çok uzun ve şiddetli devam etti akabinde ama dolu herhalde yarım saat falan sürdü veya on on beş dakika. Aslında ne kadar kırılgan olduğunu fark ettiği anda insanlar birbirine böyle bir bir merakla bakıyor. Sen ne düşünüyorsun? Sen ne yapıyorsun? Niye bunu söylüyorum? Aslında tam ifade edemeyeceğim bir şey bu. Etmeye çalışayım. Bizim insanımızda olan bir şey var ki beni çok rahatsız ediyor. Birbirinin yüzüne, birinin yüzüne baktığın zaman o ne bakıyorsun lan ifadesi vardır ya, en kötü hali odur. En iyi halde gözünü çevirir, en kötü halde ne bakıyorsun lan diye dik dik bakar. Yani o Türk insanındaki o e, ne bakıyorsun lan ifadesi beni acayip irite ediyor. Nedenini de tam açıklayamıyorum. Yani her türlü dışarıdan müdahalenin bir bakış dahi olsa benliğimize bir müdahale olduğunu mu düşünüyoruz acaba? Ee, tehdit olarak mı algılıyoruz? Hepimiz bu kadar mı şeyiz? Hani benliğimizi tehlike altında hissediyoruz da bunu bir tehdit olarak algılıyoruz, bilemiyorum. Ama o beni rahatsız ediyor. Yurt dışına çıktığımda en sevdiğim şeylerden birisi insanların yüzüne baktığınızda yüzünüzün, gözünüzün içine bakıp gülümsemeleridir. Ee, Amerika'da iş daha da abartır. How are you mate deyip bir başlarlar konuşmaya, bir kurtulamazsınız. Onlarda da biraz abartısı var. Biraz da samimiyetsiz geliyor bana ama bu bizdeki ne bakıyorsun'a alışmış olmaktan kaynaklanıyor herhalde. Bu felaket anlarında silinip gidiyor. İnsanların o önlerine koydukları e, artık engel mi diyeyim, duvar mı diyeyim, tül mü diyeyim, çekiliyor aradan ve insanlar birbirine insanmış gibi bakıyor. E, felaketin boyutuyla orantılı olarak kısa veya uzunca bir süre. on yedi Ağustos'ta bu haftalarca sürmüştü. Ondan sonra bu tür olaylarda e, maksimum bir saat, iki saat sürüyor. Yani insanlar birbirini anlıyor. Doğaya karşı ne kadar güçsüz olduğunu aslında, etrafına ne kadar ışıktan e, ve betondan e, duvarlar örmüş olsa da güçsüz olduğunu e, anlıyor. Aslında birbirine dayanmak, birbirine güvenmek, böyle böyle güçlenmek e, için bu dünyaya gönderildiğini kısa bir sürede olsa anımsıyor gibi gözüküyor insanlarımız. E, keşke bunu felaketler dışında da normal zamanlarda da yapabilsek. E, o zaman belimiz doğrulur diye düşünüyorum. Yani ben elimden geldiği kadar hiç tanımadığım insanlara da selam verip güler yüz göstermeye çalışıyorum. Trafikte hakkım olduğu halde insanlara belli bir yere kadar tabii e, yol veriyorum.
Böyle böyle en azından bir kişiye e, somurtmama imkanı verirsem onun da yarın bir gün belki başka bir kişiye somurtmama imkanı, huzur verebileceğine inanmak istiyorum. İnşallah o günleri görürüz. Yani Türk insanının, Türkiye'deki yaşayan insanların birbirine daha sevecen, daha e, anlayışlı, daha güler yüzlü, daha karşısındakini de aynen insan olarak görecek, gör, görür şekilde e, bakması için felaketlere ihtiyacı olmayacağı zamanlar gelir inşallah diyorum. Neyse, çok da fazla uzatmayayım. Çok da demagojiye girmeyeyim. Hemen burada kapatıyorum. Dunkirk videosunu çekiyorum.